Konuş baba bakayım. Eseli bezeli. Konuş, bir şeyler söyle. Bir şeyler söyle baba. Ha, aklında, vaktinde bir şeyler de baba. Ha, canım, konuş baba. Konuş baba tabii. Bir şeyler söyle. Hakkında, vaktinde bir şeyler söyle. Ha? Ne oldu baba sana? Konuş bakayım, konuş bakayım, konuş bakayım. Eseli bese. Ha? Ha? Söyle. Ha? Söyle baba. Bakayım.